Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Yasin Hoca, Kariyer Yolu'ndan yeni bir dersimizde karşınızdayım arkadaşlar. Bu dersimizde sınavlarda özellikle YÖKDİL'de çok önemli bir bölüm olan çeviri sorularından bahsedeceğiz. Çeviri soruları arkadaşlar YÖKDİL'de bildiğiniz gibi on iki tane geliyor. O yüzden YÖKDİL'e girecek adaylar biraz daha şanslı bu bölümde. on iki tane çeviri sorusu var YÖKDİL'de. altı Türkçe'den İngilizce'ye, altı tane de İngilizce'den Türkçe'ye. Y D S'deki adaylar o kadar şanslı değil çünkü orada soru sayısı maalesef altı. Daha önceki yıllarda çok fazlaydı. K P D S döneminde yirmi soru sorulduğu dönemler oldu arkadaşlar. on on. Ama son yıllarda üç artı üç altı soru geliyor arkadaşlar. Çeviri sorularında neye dikkat edeceğiz? Hemen ondan bahsedeyim. Önce arkadaşlar ilk özneyi bulacağız. Özneyi bul. Özneyi bulup yükleme yedireceğiz bunu. Ne demek yükleme yedirmek? Yani yüklemin çatısını bulup ana yüklemi tabii. Ona odaklanmamız lazım. Özne ile yüklemin birbirini tamamlaması lazım arkadaşlar. Buna biz özne yüklem uyumu diyoruz İngilizce'de. Demek ki özneyi bulup yükleme yedireceğiz. Birinci yapacağımız şey bu. İkinci yapacağımız şey arkadaşlar, cümlede herhangi bir bağlaç var mı? Bağlaç, kalıp, bunlara bakacağız. Mesela en çok kullanılan ve bağlacıdır. And, but, bunlar var mı? However, bunlar varsa bunları daire içine almaya çalışalım. Kalıp var mı? Mesela kalıp dediğimde arkadaşlar mesela the more the more, the comparative, the comparative. Ne kadar o kadar. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Böyle bir kalıp var mı cümlede? Geçiyor mu? Veya not only but also. Sadece şu değil aynı zamanda bu da. Böyle bir kalıp var mı cümlede acaba? Buna bakacağız. Bunları çevirirseniz çok çabuk cevaba ulaşırsınız. Mesela e, rather than, den ziyade tercih bildiriyor mu cümlemiz? Ona bakalım, bakacağız. Instead of, mesela böyle bir kalıp var mı cümlede? Nın yerine. Both and, hem hem de demek. Hem hem de. Either or, ya ya da. Neither, bu da olumsuzu. Neither nor, ne ne de. Bu tip kalıpları cümlelerde ararsak, bulursak çok hızlı çözeriz arkadaşlar. Neither nor, ne ne de demek. Olumsuzluk bildirir bu arkadaşlar. Diğer dikkat edeceğimiz bir husus arkadaşlar, kelime eksikliği, fazlalığı var mı? Eksiklik ve fazlalık çok önemli. Motomot çeviri yapmamız gerekiyor burada arkadaşlar. Yani cümlenin yüzde seksen beşinin doksanının aynı e, anlamı vermesi lazım. Bazen böyle uç sorular gelebiliyor ama genelde bu on iki sorunun on on bir tanesi çok yapabileceğimiz düzeyde gelir. Bir iki tane zor soru geliyor. Onlar da biraz böyle artık şansınıza kalmış. İyi dikkat ederseniz on ikide on iki çok rahat çıkarabilirsiniz YÖKDİL sınavında. Y D S'dekiler biraz daha zor oluyor. Yani üçer dörder satırlık cümleler gelecektir ama cümlenin uzun olması sizi korkutmasın. Aslında hepsine böyle motomot Bakarsanız cümleyi çevireceğinizi ve doğru cevaba ulaşacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Eksiklik, fazlalık var mı? Buna bakacağız demiştik. Buna odaklanalım arkadaşlar. V kaç tane geçiyor? Mesela and kelimesi üç dört defa geçiyorsa eğer bir cümlede onları tek tek bulmanız lazım. Bazen olup falan anlamında da bağ, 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 bağ fiil şeklinde verebilirler. Ona da dikkat edelim. But kelimesi mesela çok kritiktir. Ona da dikkat edelim. Ancak, ama anlamında kullanılırız arkadaşlar. Mesela thus kelimesi yine bu yüzden böylece, therefore, bunları bulmaya çalışın cümlelerde arkadaşlar. Hence bu yüzden veya so bu yüzden böylece anlamında kullanıyoruz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım dersimize. Öznemizi tespit edelim önce. Öznemiz ne burada? Carl Sandburg, known as the Chicago Poet. Demek ki öznemiz burası. Chicago ozanı olarak da bilinen Carl Sandburg, bakın şurada yakaladık bir tane. A'da var. B'de göremedim. Ülke içinde diye çevirmiş. C'de göremedim. D'de yine göremedim. Doğup büyüdüğü yere geçmiş. Ülke içinde bakın direkt cevap çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Özneyi yakalayınca cevabı bulmuş olduk. Yine de yükleme de odaklanalım. Biz spent geçirdi demiş. Geçirdi diyor. Most of his time, zamanının çoğunu, bakın most of his life, yaş, ömrünün çoğunu, yaşamının çoğunu yani doğru. In Illinois, Illinois kentinde geçirmiş, doğru. Ki orada diyor bakın burada da bir relative clause gizlemişler. Ki orada şöyle oldu diyeceğiz. He had been born, yani doğduğu, doğmuş olduğu Illinois'da, bakın şurayı da vermiş. Relative clause burada verilmiş. Sıfat cümleci. Though he traveled extensively, bakın burada though bağlacı da çok kritik. E rağmen diyor. Ne yapsa da diyor, şöyle yapmış olmasına rağmen. Traveled extensively around the country. Yani ülke içinde çok seyahat etmiş olsa da olmasına rağmen yaşamının büyük bir kısmını Illinois'de geçirdi demiş. A şıkkımız burada çok net cevap oldu arkadaşlar. İkinci çeviri sorumuza geçelim. It seems likely that, muhtemel görünüyor demiş arkadaşlar burada. Muhtemel görünen ne acaba? Hemen bakalım, muhtemel görünüyor diye bir fiil var mı? Kesindir olmadı bakın. Kaplana, kapanacaktır olmadı. Kaçınılmaz gözüküyor olabilir. Muhtemel görünüyor daha doğru gibi geldi. Devam edecek gibi görünüyor. Bizi zorlayacak burada üç tane şık var. D şıkkı daha cevaba yakın gibi duruyor. Çünkü likely muhtemel demektir arkadaşlar. Likely kelimesi burada muhtemeli direkt vermiş oldu. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı gibi duruyor şu anda. Detaylı yine bakalım, kesin olsun.
The recession in tourism sector, yani turizm sektöründeki resesyon. Bakın durgunluk yani. Will continue, devam edeceği demiş. Güzel. Ne zaman? Throughout the year, yıl boyunca. Bakın D'yi kontrol ediyoruz. And so, bakın and so neydi? Ve böylece. Ve bu yüzden onu da vermiş oldu bakın burada. So many hotels may be permanently closed during summer. Pek çok otelin yaz boyunca kalıcı olarak kapanabileceği muhtemel görünüyor. D şıkkı direkt cevabımız olarak çıktı arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Women of Today ile girmiş arkadaşlar cümlemiz. Yani günümüzün kadınları. Hemen bunu bulalım. Women of Today. Günümüzün kadınları. Günümüzde demiş, A şıkkı olmadı. Günümüzün kadınları B'de var. Günümüzün kadınları C'de var. Günümüzde D'de yok. D'yi eledik. Günümüzde. Demek ki burada kafadan A şıkkını, D şıkkını ve E şıkkını eliyorduk. Bursa ve Ceyhan'a düşürdük. Şimdi yüklemine odaklanalım arkadaşlar cümlemizin. Günümüzün kadınları think themselves of. Kendilerini şöyle düşünürler demiş bakın. Olarak düşünüyorlar. Üzerine düşeni yaparlar demiş. C'nin de e, yüklemi uymadı değil mi? Üzerlerine düşeni yapıyorlar. Bu da olmadı arkadaşlar. Dolayısıyla Bursa doğru cevabımız oldu. Not just as mothers. Demek ki sadece anne olarak değil. Bakın burada kalıbımız da varmış. Not only but also. Also'su yok ama aynı anlam verir. Bazen bu not only kalıbını arkadaşlar also olmadan da başka kelimeleri de veriyorlar. Mesela not only but yeterli. Also olmasa da olur. Parantez içinde yazayım şöyle. But also. Aynı zamanda. Sadece şu değil, aynı zamanda bu da. Çok kullanılan bir kalıptır. Sınavlarda en çok sorulan, cevap olarak sorulan kelimelerden, kalıplardan birisidir. Bunu bazen şaşırtmak için not just diye de verebilirler. Burada bakın not just diye verilmiş. Not just but yeterli bakın. Kalıbımızı kurtardı. Bazen not simply veriliyor. Not simply but. Bazen not solely, sadece şu değil aynı zamanda bu da. Hatta also'yu vermeyip bazen as well arkaya da atabilirler. As well. Also yerine geçer as well kelimesi arkadaşlar. Aynı anlamı verir. As well'le also aynı anlamda. Bazen de not merely, sırf sadece demek o da. Yine but as well veya but also diyebiliriz arkadaşlar. Tekrar cümlemize döndüğümde not just as mothers, kendilerini sadece anne olarak değil, but as people who spend. Bakın burada da bir relative clause var. Who spend, şöyle şöyle yapan anneler diyeceğiz. Most of their lives working outside the home. Yani yaşamlarının çoğunu evin dışında çalışarak geçiren kişiler olarak görüyorlarmış. Burada Bursa şıkkımız çok net bir cevap oldu arkadaşlar. Diğer dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Esen kalın.